Ne oluyor?
Evet, yarışmamız başlayacak artık.
Bak bir şey oldu ya.
Demiyor.
Yapılmış. O kadar da izleyebilirsiniz.
Oldu mu?
Hazır mıyız? Herkese başarılar.
Evet.
Hocam biraz daha bekler misiniz? Giremedim ya.
Herkese başarılar.
Başlattım ama. Kaldığın yerden giriş yapabilirsin, sorun değil.
Tamamdır.
İlk sorumuz, dünyamızın uzaydaki adresinde hangisi yoktur?
Aha, açıldı.
Güneş sistemi, Samanyolu galaksisi, Avcı kolu, Andromeda galaksisi.
Ee, hocam, hocam şey burada dört tane bir şey çıktı.
Nasıl yani?
Tamam, onlardan birini seçeceksin işte.
Tamam.
Bir.
Oo, Andromeda galaksisi.
Bir süre doldu mu?
Bu arada ekrana çizmeyin çocuklar.
Yanlış.
Andromeda olacaktı.
Ne?
Doğru
Çünkü dünyamızın adresi Samanyolu galaksisi, Avcı kolu, Güneş sistemi.
Doğru
Yapacağız baba ya.
Öğretmenim şey bende şekiller çıktı, bir şey yazmıyordu.
Tamam, cevaplarda o renkleri takip edeceksin ekrandan.
on altıncı sırada
O şekiller
E ben mavi işaretledim, yanlış çıktı.
Uzayla beraber.
tamam, yapacak bir şey yok. Doğru şıkkı bulman gerekiyor. Doğru şık ve rengi.
Doğru şık. A, B, C, D diye söylüyor ya, hangisi ona göre A, B, C, D.
Şu an Yusuf birinci, Sami, Nail, Ömer ve Fatih şeklinde sıralamamız.
Tamam, ikincisini yaparsın.
İkinci soru geliyor.
Tekrar yapılır mı?
Mikrofonlarınızı kapatırsanız diğerleri rahatsız olmaz çocuklar.
Hayır, ikinci soru.
Herkes kendi mikrofonunu kapatmaya çalışsın. Dünyamız kaçıncı sırada gezegen olarak yer alır? beş, beşinci, dördüncü, üçüncü, birinci.
Dördüncü. Üçüncü, üçüncü.
Anladık ya. Oraya yazmış o zaman ya. Niye söylüyorsun?
Anladın mı? A, B, C, D.
Nasıl işaretleyeceğim?
Doğru cevap üçüncü olacaktı. on dört kişi bildi.
Hı, şimdi anladım.
Sıralamaya bakalım hemen.
Dedin mi?
Sıralama değişmedi. Diğer üçüncü sorumuz geliyor.
Şimdi o uygulamaya girersem çıkar.
Son dördün evresinden sonra hangi ara evre gelir? Şişkin ay, ters hilal, hilal, yeni ay.
Yok.
Ne bileyim.
C'nin ters miydi?
Galiba. <laughs> İyi dinle kendini.
Doğru cevap hilal olacaktı.
Gelmiyor mu?
Üç kişi bildi. Sıralama değişir şimdi. Evet, e, birinci değişmedi.
Kırmızı kafa.
Arslan Efe beşinciliğe giriş yaptı. Dördüncü sorumuz. Güneş nasıl bir yıldızdır? Küçük bir yıldız, orta büyüklükte bir yıldız, yaşlı bir yıldız, genç bir yıldız.
Doğru cevap orta büyüklükte olacaktı. on altı kişi bildi. Fatih beşinciliğe giriş yaptı. Diğer sorumuz. Mantarlar fotosentez yapar. Doğru mu yanlış mı?
Dur bir.
Yanlış olacaktı. on üç kişi bildi bunu. Sıralama değişmedi. Diğer sorumuz. Hastalık yapan mantarlar hangisidir? Küf mantarları, maya mantarları, şapkalı mantarlar, parazit mantarları. Doğru cevap parazit mantarları olacaktı. on dört kişi bildi bunu.
Yapma.
Sıralamada Yusuf, Sami, Ömer, Fatih, Ela şeklinde yer alıyor. Yedinci sorumuz geliyor. Parazit mantarlarına hangisi örnektir?
Tamam. Oldu.
Kültür mantarı, bira mayası, pamukçuk, peynir küfü.
Birinci soruyu doğru yapsana. Bir saniye.
Doğru cevap pamukçuk olacaktı. on beş kişi bildi bunu. Sıralamamız değişmedi. Sekizinci soru geliyor. Canlı atıkları mikroskobik canlılar tarafından ne olur? Üretilir, oluşturulur, tüketilir, solunur. Doğru cevap tüketilir olacaktı. Çürümelerini sağlar yani. on iki kişi bildi. Sıralamada Arslan Efe beşinciliğe giriş yaptı. onuncu sorumuz. Bitkilerin üreme organı nedir? Yaprak, çiçek, kök, gövde. Bu arada dokuzuncu sorumuz bu, pardon. Doğru cevap çiçek olacaktı. on üç kişi bildi bunu. Sıralamamız Doruk dördüncülüğe giriş yaptı. Onuncu soru. Bitkiler fotosentez için havadan ne alır? Oksijen, helyum, karbondioksit, hidrojen.
Doğru cevap, burada bir hata olmuş. Ee, karbondioksit olacaktı. Devam ediyorum.
Hı hı.
Sıralamayı etkilemedi. Diğer sorumuz. Bitkilerin çiçeksiz olanlarına hangisi örnektir? Papatya, buğday, su yosunu, çimen.
Susun.
Doğru cevap su yosunu olacaktı. on bir kişi bildi bunu. Sıralamada Sami birinciliğe yükseldi. on ikinci sorumuz geliyor. Hangisi omurgasız hayvandır? Yılan, timsah, solucan, kertenkele. Doğru cevap solucan olacaktı. on dört kişi bildi. Evet, Yusuf Çınar birinciliğe yükseldi. Ömer, Sami, Doruk ve Arslan Efe şeklinde yer alıyor. on üçüncü sorumuz geliyor. Hangisi doğurarak çoğalır? Deniz anası, bakteri, deniz aslanı, midye. Doğru cevap deniz aslanı olacaktı. on kişi bildi bunu. Sıralamada Sami birinciliğe yükseldi. Yusuf, Arslan Efe, Ömer, Fatih şeklinde devam ediyor. Diğer sorumuz. Hangisi besinleri koruma yöntemidir? Isıtma, kurutma, pişirme, ıslatma. Mikroskobik canlılardan hangisi korur?
Ah.
Doğru cevap kurutma olacaktı. on altı kişi bildi.
Doğru.
Sıralama değişmedi. on beşinci sorumuz. Çürütme olayını hangi canlılar yapabilir? Yılan ve solucan, öglene ve amip, bakteriler ve mantarlar, paramesyum ve böcek kapan.
Ben
Doğru cevap bakteriler ve mantarlar olacaktı. on sekiz kişi bildi.
Teşekkür ederim.
Sıralama değişmedi yine. on altıncı sorumuz. Dünya güneş etrafında doğudan batıya doğru döner. Doğru mu yanlış mı?
Batıya doğru.
Doğru cevap e, yanlış olacaktı yani. Batıdan doğuya doğru döner. on bir kişi bildi bunu.
Bu kim ya?
Hı.
Sıralama Sami, Yusuf, Fatih, Doruk ve Arslan Efe şeklinde. on yedinci sorumuz. Son iki soru bu arada. Dünyanın hacmi ayın hacminin kaç katıdır? yirmi beş, yüz dokuz, elli iki, altmış dört.
Olsun şu an. İlk soruda gittin sen.
Doğru cevap altmış dört olacak. Ee, on dört kişi bildi bunu. Sıralamada Yusuf Çınar birinciliğe yükseldi tekrar. Ve son sorumuz geliyor. Işık bir saniyede dünyanın etrafında yaklaşık kaç tur atabilir?
Olsun.
iki, bir, on iki, sekiz.
Şimdi oldu. Ee, sekiz tamam hadi orta bari.
Doğru cevap sekiz olacaktı.
Evet oğlum.
Aa, bunu sekiz kişi bilmiş. Şimdi sıralama geliyor. Üçüncülüğü Sami Çınar aldı. Tebrikler. İkinciliği Doruk. Tebrikler Doruk. Ve birinci Yusuf Çınar. Tebrikler Yusuf. Dördüncü Arslan Efe, beşinci Fatih. Tebrikler. Yarışmamız burada.
Teşekkür ederim.